Yapıların da insanoğlu gibi bir ömrü var. Yaklaşık 43-44 senelik bir cami. Beton mukavemetini kaybetmiş. Depreme dayanıklılık riski Çok minimum derecede tehlikeli bir cami. Namaz kılmaya elverişli bir cami değildi artık. Yerine arkamda gördüğünüz yeni bir cami, Mehmet Ali Paşa Camii yapıldı. Yeni bir cami yapıldı. Daha modern, daha konforlu, akıllı sisteme uyarlı bir yeni bir cami yapıldı. Yeni cami yapıldığı için de arkamda gördüğünüz eski cami de yıkılıyor. Bu camide de, eski camide şöyle bir maneviyat var. Bu camide ünlü Cübbeli Ahmet hocalar, Mehmet Tabiler, rahmetle anıyoruz, mekanı cennettir inşallah. Mahmut Efendi Hazretleri bu camide vaaz vermişlikleri vardır. Bu caminin maneviyatı evet çok kuvvetli bir camiydi ama artık ömrünü de insanoğlu gibi tamamladı. Yerine yeni modern bir cami yapıldı. Zaten camilerin yıkılması ister istemez insanda manevi olarak huzursuzluk yaratıyor. Bu bir gerçek. Camilerimiz, okullarımız vesaire hep insan istiyor ki hep ayakta kalsın. Ama maalesef her güzelin bir sonu oluyor. Her güzel şeyin bir sonu oluyor da bu da o sonlardan biri. Üzüntülüyüz. Fakat yerine yapılan yeni camiden dolayı da mutluyuz. Yapılıp bozulup bir kenara atılmadı. Daha yapılmadan, yıkılmadan yerine yeni bir cami de inşa edildi. Gördüğünüz gibi arkadan bir yandan yeni caminin inşaatı devam ediyor. Bir yandan da eski caminin yıkımı devam ediyor. Yeni cami için emeği geçen herkese Kocaeli halkı olarak, Mehmet Ali Paşa'da yaşayan bir vatandaş olarak teşekkür ediyorum. Büyükşehir Belediyesi'nin burada çok büyük bir katkıları var. A'dan Z'ye her türlü maddi manevi desteği de sağlıyor. Vatandaştan daha çok Büyükşehir Belediyesi'nin sponsorluğunda gerçekleşen bir cami. Yoksa bu cami tahminim herhalde bir 10 yıl daha yapılmazdı. Büyükşehir Belediyesi'ni de bir vatandaş olarak tebrik ediyorum, takdir ediyorum.